Çok değerli kardeşlerim, Amsterdam'ın incisi, Hollanda'nın incisi Amsterdam Ayasofya WESTERMOSKEE camimizin büyük bir tadilatı için sizleri 26-27 Mart tarihinde Hasenat TV programına, kampanyasına katılmanız için davet ediyorum. Ayasofya camimizin bu tadilatla tekrar yeniden sosyal, kültürel eğitim merkezi olarak yapılacak, hizmet verecek ve bu çalışmada, bu tadilatın, bu inşaatın en kısa zamanda bitirip hizmete açılması için hepinizin desteğini rica ediyoruz, davet ediyoruz. Bu kampanya katılım ve katkı sağlamanız için davet ediyoruz. Allah razı olsun, teşekkür ederiz.